Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar biraz ses gelebilir de şu kapıyı kapatayım. Tamam, kapattım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Geçenki seferde FIFA oynadık. Bu sefer Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> Açılmıyor. Açıldı. Açıldı. Aa, arkadaşım var. Tamam. Arkadaşlar bugün bir tane karakterle başlayayım. Hangi karakter beni öldürürse onunla devam edeceğim. Dynamite'la başlayalım. Bunu değiştirelim. Küflü mü, aşçı mı?
I've got a short fuse. Down the mine. Who wants some TNT?
Basketbol değil. Knockout mu oynasak? Knockout oynayalım. Aa, 2v2 bu ya. Neyse, kim öldürürse bizi ölmüyormuşuz. <coughs> Aa, rafım yok ama Pem'im var.
Birdie, birdie, birdie.
Ya Pem olacağım ya da hiç olmayacağım. Şunu almam lazım. Arkadaşlar oyun oynarken konuşmayabilirim. Haberiniz olsun. Yani o yüzden konuşmayabilirim. Video içinde çok konuşmayacağım. Artık kullanmamam lazım. Kim öldürdü? Pem oluyoruz arkadaşlar. Şunu al ve bitsin artık. Ya at ultiyi.
Pam alıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor ya? Arkadaşlar çok özür dilerim. Pam olacağım. Ondan sonra burada beni kim öldürürse onu alacağım. Yanlışlıkla bastım. 2 Dynamike mı? Yine hatırlatayım. Video çekerken, yani oyun oynarken çok konuşamayacağım. Bitti. Şimdi beni kim öldürdü? Hiç kimse öldürmedi. Efendim? Arkadaşlar bir şeye baktım. Kusura bakmayın. Şimdi Pam olacağız. Pam'i bulabilirsem tabii. Pam'im nerede oğlum benim? Benim utanmam lazım ya. Bo'm yok. Pam'im yok. Bo. Edgar da yok. Ne lan? Katılak. Neyse. Pam yok. La vardı ya benim. Karakterler mi gidiyor benim? Kenji'm de vardı benim. Tamam, ikisi de var. Tamam, bu sefer ikisi de var.
Who wants some TNT?
Nerede diğeri? Sevgili uyuştursam mı? Şuradan geliyor, onu uyuşturdum. Geber.
Basitti. Öldük mü lan? Bakalım. Yok, ölmemişiz arkadaşlar. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar kardeşimle video çekiyor. Oradan bir ses geliyor, buradan bir ses geliyor.
I've got a short fuse.
Hadi bakalım. Hoppala. Lan hadi. İkili yedik bile ya. Botla oynuyoruz arkadaşlar. Allah'ım. Botla oynuyoruz ya. Heh, iyi alt yedim. Ben kim oldum? Grey'e öldüm. Grey'im var mıydı lan? <laughs> Var mıydı? Olmayabilir. İkisinden de emin değilim. Grey'im yoktu büyük ihtimalle. Grey'im var mı? Vallahi bilmiyorum. Grey'im yok ya. Arkadaş hiçbir karakterim mi yok ya? Adamın hiçbir karakterim olmaz. Tam rastgele. Şöyle arkadaşlar, şunu enderlik değil de şöyle bir tane attım. Tamam arkadaşlar, şöyle <coughs> kafadan atacağım. Şöyle hatta bak. Cin. Gene geldi gene. Tamam yeter.
Arkadaşlar vallahi rastgele seçtim gerçekten. Hatta bakmadım böyle. <coughs> Gene geldi gene. Gene başımızın belası ya. İyi karakter vallahi. Ha arkadaşlar sizin orada kar yağıyor mu? Allah bizim orada bayağı yağıyordu. Giresun. Çok severim. Ama şeyi sevmem ne? Yaz mı kış mı? Ve Ronaldo mu Messi mi? Benim için arkadaşlar Messi. Vallahi linçlemeyin. İkisi de olur. Ben ikisini de seviyorum. Ama Messi daha tatlış bir şey yani. 2 gün tatil verildi ya vallahi. <laughs> Beni birisi öldürmedi. Ne cin ne devam. Ay çok hastayım ya. Ne hastayım derken. Benim sesim de gitti. Bekle ben seninle olurum olurum, beklesin. Lan arkadaş ya. Aha Ömer. Ben de Ömer'im. Lan şunu hayır yapma sakın. Öldür lan. Öldür lan. Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Olacağız sütü. Sütüm de var yani. <laughs> O kadar da değil arkadaşlar yani. Bo yok hala ona. Arkadaşlar bu son maç bu arada. Tamam, bir maç daha oynayalım. Bir maç hadi. Bir maç daha. Tamam, ikisi de var, sıkıntı yok. Şu vallahi şu an Beri olasım çekti ya vallahi. Beri lütfen öldür beni. Ha, bilerek de ölmeyeceğim ha.
Aldım onu. Püf, hayır ya, yanlışlıkla yaptım. Ölme la. Bitti. Kolaydı. Of. Bir dakika bakalım. Ay bayağı gelmiş. Açalım o zaman. Bir star. Allah'ım şu spike açmam lazım.
Mythic.
Abi. Hadi. Ya. Arkadaş. Beni hiç kimse öldürmedi. O zaman bir rastgele. Bir daha rastgele. Kim? Of tabii işte adam ya, vallahi kral. Arkadaşlar bu son maç bu arada.
I know all your secrets. Have a go if you think you're hard enough. Have some of that.
Yenildik ya, vallahi bitti.
Don't knock me off.
Hayır ilerlesene.
Here comes the big boom.
Bekle sen, bekle. Ben sana bumumu göstereceğim. Ya elim kayıyor arkadaş. Yine öldü salak ya.
Activate tunnel vision. Every day is a double. Here comes the big boom. Are you having a
Gel sen bir yakınlaş.
Son maçı da yenilmek istemezdim ya. Neyse arkadaşlar, çok güzel
Dig, dodge and destroy.
bir videoydu. Lütfen abone olun, like atın. Çok bir şey istemiyorum. Lütfen kanalımı güçlendirmek istiyorum. Herkese görüşürüz. İyi akşamlar.